Merhaba arkadaşlar, Yapı Kredi Nfc ile ödeme, Yapı Kredi telefondan temassız ödeme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. NFC mobil ödeme fonksiyonu ile kartlarınız yanınızda olmasa da cep telefonunuzu temassız kartınız gibi kullanarak ödeme yapabilirsiniz. NFC mobil ödeme yapabilmek için ödeme yapmak istediğiniz kredi kartı veya TL kartınızı mobil ödemeye açmanız ve cep telefonunuzun ayarlar menüsünden NFC özelliği aktif hale getirmeniz gerekmektedir. 750 TL'ye kadar ve 750 TL tutarındaki işlemlerinizi şifre girmeden, 750 TL üzeri işlemlerinizi ise temassız postlardan şifre girerek tamamlayabilirsiniz. Ödeme anında Yapı Kredi Mobil'e giriş yapmanıza gerek olmadan cep telefonunuzu uyandırarak herhangi bir tuşuna basarak POS'a yakınlaştırmanız yeterlidir. Şimdi temassız özelliğimizi açacağız. Aşağıda WorldPay yazan yere geliyoruz. Burada kampanyalara da katılabilirsiniz. Şu anda temassız ödemelerde Yapı Kredi %5 World puan iade ediyor. NFC mobil ödeme ayarları yazan yere geliyoruz. NFC mobil ödeme aktivasyonu tıklıyoruz. Kredi kartımız, banka kartımız gözüküyor. Mobil ödemeyi açmak istediğimiz kartımızı seçiyoruz. Ve kartımızı temassız ödemeye açtık. Bildirimimiz geldi. Kartınız NFC mobil ödemeye açılmıştır. Ayrıca temassız ödemelerden, WorldPay işlemlerinden 12 lira 58 kazandık. Bugün yaptığımız alışveriş. WorldPay uygulamasını indirerek buradaki kampanyalara katıl diyerek fırsatlardan yararlanabiliyorsunuz. Tebrikler, kazandığım World puanları hemen kullanabilirsiniz. Yaptığımız alışverişten 12 lira 58 kuruş kazanmışız. Temassız QR kod veya mobil ödemede %5 50 TL'ye varan World puan. Kazandıklarım kısmında toplam 265 TL World puanımız var. Bu şekilde arkadaşlar temassız ödeme işlemini açabilirsiniz kartlarınızı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.